Evet, görümceme çöreğimi yapıyorum. Benim görümcemcik beni beğeniyormuş çöreklerimi. Hadi bismillah.
Anne, Elvin ağlıyor, kalktı.
Bismillahirrahmanirrahim. Filiz, hele biraz süt koy içine bana. Filiz gel biraz süt.
Elvin de gel.
Az bir şey süt koy içine. Çok değil ama. Ben yeter dedimse yeter. Tamam, yeter.
Anne kurbanı gel. Nerede?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün yengem bize geldi arkadaşlar, yengelerim daha doğrusu. Açıkçası benim çöreklerim yengeminki kadar <laughs> güzel gelmiyor. Bunu itiraf ediyorum.
Teşekkür ederim canım.
<laughs> Ve hani onun çörekleri muhakkak. Geçen sefer hani ona sormuştum, onun tarifiyle yaptım. Gene benimki onunki gibi güzel gelmedi. Ben de hani bugün onu yakalamışken dedim vallahi yenge bize bugün Diyarbakır'a has çörek yapacaksın dedim. Allah razı olsun, beni kırmadı. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ben de.
Bugün zaten çörek malzemelerini az çok biliyorsunuz ama gene de
Az bir şey un bana getirir misin?
söyleyeyim.
Çok şey un.
Şöyle rezene tozudur arkadaşlar. Şu an diğer ismi aklıma gelmiyor. O yeşil bir şey var. Onu gene gösteririm size. Mahleptir ilaçlarımız. Ondan sonra siyah çörek otudur.
Maya, tuz.
Susamdır. Maya, tuz. Bizim çöreklerimiz bundan ibaret ve süt ve yağla yapılıyor. Tereyağı veyahut başka yağlar. Yengem vita yağı kullandı. Genelde de vita yağı kullanıyor. Ben de o şekilde. Geçen sefer vita yağı da kullandım. Gene açık söyleyeyim, benimki onunki gibi güzel gelmedi arkadaşlar.
Yok, yeterdir.
Ben de ondan dolayı dedim bugün bize gelmişken bir, ya Allah var, her zaman tarifini bana söylüyor ama ben yapınca onunki gibi gelmiyor. Ben de dedim hele bir sefer kendisi yapsın.
Sevgimi de içine koyuyorum.
<laughs>
<laughs>
Vallahi ben de sevgimi koyuyorum ama ne bileyim olmuyor ne.
Şaka olsun diye.
El lezzeti farklıdır.
El lezzeti dediği gibi ya kıvamını tutturamıyorum ya da vardır bir şey. Tüm
Yok, benim kardeşlerim de yapıyor, benimki gibi gelmiyor.
Ya seninki gibi benimki o zaman da seninki gibi gelmiyordu ama şu anki gibi de değildi yani.
Mesela Yasemin Gülseren zaten yapmayı bilmiyorlar.
He.
Burada onlar yaptığı zaman az bir şey yapıyor ama benimki gibi gelmiyor.
He.
Onlar da diyor bize de yap.
Değil.
Ne varsa.
Ne? Dedim ya el
Bende marifet var.
Bugün yengemin koltuklarını bayağı bir kabarttık ama kabartmaya da devam edeceğiz.
lezzeti
<laughs> Devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten doğruya doğru yani. Ben şöyle bir de yakın çekim yapayım.
Sadece yağla yoğuruyorum hayatım.
Hmm.
Sütle şey yaptım. Şimdi yağla yoğuruyorum.
İşte ben bir kere de yağımı kullanıyorum.
Hayır.
Demek ki orada yanlış yapıyorum.
Bir kere de değil.
Değil.
Bak sütle hamurunu şey yaptım. Şimdi yağla yoğuruyorum.
Ha.
Anladın?
Ben yanlışı demek ki burada yapıyorum. İnan ki.
Olabilir. Ben internette de birkaç yerde görmüşüm öyle yağ, süt, şunu hepsini beraber karıştırıyorum ama yok.
Hmm.
Yağla yoğursan daha şey oluyor.
Yağla yoğuruyorum. Şu an ben çöreğimi yapıyorum kızlar. Turan'a da vereceksin bir tane yesin.
Çok değil.
Ne yapıyor? Filiz sen gel yumurta yap.
Biraz acele etme. Ha, buraya gittin.
Kamerayı sil biraz. Bir tane daha duruyor buraya. Hı.
Bir tane küçük yap tamamdır. Nasıl?
Sen yengen çöreklerini görün. Dua edeceksin bana. Niye sizin farklı geliyor onu anlamadım. Aynı malzeme giriyor.
Bilmiyorum.
Ama niye öyle?
Bakacağım.
Siz de böyle mi açıyorsunuz?
He.
Allah Allah. Bu işin içinde bir iş var bacım.
Sadece ben bu kadar geniş yapmıyorum, o kadar.
Vurmasın.
Yok, genişliğin alakası yok. Yok oğlum.
Seninki biliyorsun yenge.
Ha.
Sen yağla şey yapıyorsun. Yoğuruyorsun. O yüzden.
He.
İşte püf noktan oradadır.
He, olabilir.
He.
Evet, şimdi iki tepsi bitti hayatım. Ben bunu da yumurtla. <laughs>
Bir tane şey yap, o şey yap.
E tamam. Buğday getir.
Hem tekin ortaya.
Yemeği al.
He. Aynen.
Bir bana.
Evet arkadaşlar, çöreklerimizin son hali bu şekilde. Vallahi nasıl desem, püsküvit gibi desem inanır mısınız bilmem ama gerçekten anca bu kadar olunur. Güzel olunur. Yengemin ellerine kollarına sağlık. Şöyle muhteşem. Sizlere göstermek istedim son halini.